Spor Toto birinci Lig'in bitimine haftalar kala şampiyon olarak Süper Lig'e yükselen Yılport Samsunspor'un teknik direktörü Hüseyin Eroğlu açıklamalarda bulundu. Eroğlu günü kurtarmak için mücadele etmediklerini belirterek hep hedef odaklı sahaya çıktık. Ben ümidimi hiçbir zaman kaybetmedim. Eğer kaybetseydim oyuncularımız da kaybederdi. Ama biz hep inanarak sahaya çıktık ve mücadele ettik. Biz ekip olarak çalıştık diye konuştu. Süper Lig çalışmalarıyla ilgili konuşan Eroğlu, kısa planlamalardan ziyade geleceğe dayalı planlar yapıyoruz. İlk sene ilk on içerisinde olmak istiyoruz. sekiz on transfer planımız var. Bize katkı sağlayacak oyuncular alacağız. Samsunspor taraftarının Süper Lig'de keyif alarak maçlarını izleyeceği bir planımız var. Taraftarımız emin olsun, doğru takımı kuracağız. Ama biraz daha şampiyonluğun tadını çıkarmak gerekiyor dedi.
Ahmet Çağıran, yardımcı antrenörlerimiz, yani bizim e,